ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Alves kabloya bakacağız ki arka arkaya kap haberi yapıştırıp duruyor arkadaşlar. Muhtemelen yarın da pozitif açabilir. Odine Solution'a bakacağız. Altınay savunmaya bakacağız ve Onur Yüksek Teknoloji'ye bakacağız. Ama her zamanki gibi öncelikle aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul 74,5 puanlık bir yükseliş yaparak zirvesini tazelemeyi başardı arkadaşlar. Şöyle bakıldığında geçtiğimiz videoda piyasada herhangi bir nötr, olumsuz bir haber akışı falan yok. O yüzden yukarı doğru, yukarı yönlü hareket alma ihtimalimiz daha yüksek. Çünkü önümüzde gayet beklentisi içerisinde olduğumuz hikayelerimiz var diye konuşuyorduk arkadaşlar. Şimdi yarın 11.092'nin üzerinde kalma çabası vereceğiz arkadaşlar. Şurada 11.092'nin üzerinde kalma. Çünkü çarşamba günleri yatay hareketlilik göstermeye daha meyilli oluyor Borsa İstanbul. Ama perşembe ve cuma günü tekrar yeni zirve yapma olasılığı var görünüyor. Çünkü cuma günü akşam Moody's Türkiye için kredi derecelendirme notunu açıklayacak arkadaşlar. Uzmanlara bakıldığında kredi notunu arttırma olasılığı çok yüksek görüldüğü üzere belki erken fiyatlama ihtimali olur ise Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul yukarı doğru zirve tazelemeye yürüyebilir arkadaşlar. Bu benim tamamen kendi kişisel fikrim, öyle söyleyeyim. O yüzden yarın çarşamba 11.092'nin üzerinde kalma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Çarşambaları hafiften yatay hareketlilik gösteriyor Borsa İstanbul. Şimdi Alves kabloyla başlayalım arkadaşlar. %9.22 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Tavana yakın bir kapanışla yatırımcılarını heyecanlandırdı diyebiliriz. Son fiyatını 51 lira 55 kuruşa getirdi arkadaşlar. Şöyle bakıldığında yukarı doğru çok güzel bir ivme yakaladı diyebiliriz. Burada arkadaşlar Alves kablonun gelen kap haberlerinin etkisini de yaşıyor olabiliriz. Hemen onlara da inceden bir göz atalım arkadaşlar kap haberlerine de. Şöyle baktığımızda kap haberlerine bugün arkadaşlar kapanışla birlikte bir kap haberi paylaştı. Daha öncesinden biliyorsunuz 22 milyarlık bir yatırım için başvuru yapmıştı. İhaleye katılıyoruz demişti arkadaşlar. Bu güzel bir etki yapmıştı. Bugün kapanıştan sonra hemen bir kap haberi daha paylaştı ve şurada arkadaşlar HES kablo ve çelik halat. Şurada çizebilirsem daha güzel olacak. Ha, evet. HES kablo ve çelik halat veri inceleme ve tesis ziyareti ücreti tasarruf mevduatı sigorta fonu TMSF'nin hesabına ödenmiştir. Kamuoyuna duyurulur diyor arkadaşlar. Tesis ziyareti için bir şey ödeniyormuş arkadaşlar. Harcırah gibi bir şey ödeniyormuş. Bu harcırağı da ödedik diyor arkadaşlar. 22 milyarlık devasa bir proje bu arkadaşlar. Eğer bura şeyi alabilirse ihaleyi alabilecek mi alamayacak mı? Bu da tabii bir Soru işareti kafamızda. Eğer ihaleyi almayı başarabilirse çok büyümeye gitmiş olacak şirket ve çok büyümeye giden bir şirketin de karlılığı da çok büyür arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İlerisi için süper olabilir. Şimdilik atmış olduğu her adımları bizlerle paylaşarak tahtada böyle bir destekleme çabası içerisinde görülüyor şirket. Bu da pozitif, güzel gayet diyebiliriz. Bir önceki kap haberi şurada, yeni bir iş anlaşması vardı. Cuma günü kapanışa çok yakın saatlerde paylaşmış arkadaşlar. Bunu ben açıkçası göz ardı ettim, görmemiştim. Bugün gördüm. Kapanışa çok yakın dakikalarda Cuma günü arkadaşlar bunu paylaşmış. Bugünkü yükseliş tepkisi de buna yorulabilir aslında. Şöyle bakıldığında firmamız Sırbistan'da yerleşik bir firma ile hidroelektrik santrali kullanılmak üzere enerji kablosu temini için 105 milyon 295 bin 200 TL'lik bir sözleşme imzalamıştır diye şurada paylaşmış arkadaşlar. Bu da güzel bir iş anlaşması haberiydi diyebiliriz. Yani şöyle bakıldığında bugünkü tepki bu iş anlaşmasına işaret ediyor olabilir. Yarın da bugün kapanıştan sonra paylaşmış oldu işte harcırah parası yatırdık tesisleri gezmek için falan filan haberi de arkadaşlar. Yarın bir üfürük daha tepki verebilir tahtaya. Evet, şöyle grafiğimize geçtiğimizde arkadaşlar şurada yukarıdaki arkadaşlar 50 lira 30 kuruş seviyesinin hemen üzerine çıktık ve oradan orayı artık destek noktası olarak kullanma çabasında 3 barla yatay hareketlilik alsa da aşağı doğru iki kez iğne atmış. Yani 50-30'u iki kez test etmiş, aşağı doğru destek noktası olarak kullanma çabası içerisinde görülüyor arkadaşlar. Bugünkü kap haberiyle birlikte yarın yukarı doğru tepki almayı başarsa yukarıdaki 53.65'i görüyor musunuz? Burası bizim için çok önemli arkadaşlar. Hemen şöyle grafiğimizi küçültelim. Şöyle önemini biraz daha iyi idrak edelim arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz bakın. En başta bir destek noktası olarak kullanılmış. Çok güçlü bir destek noktası. Destek bularak yukarı tepki almış. Şurada arkadaşlar bir kez destek noktası olarak kullanmışız. Güçlü bir destek bulmuşuz. Şurada bir kez daha buraya inmiş. Tam dokunmasa da buradan tekrar destek bulup yukarı doğru hareket almış. Şöyle de bir üçlemiş buraya arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir destek noktasıymış. Çok güçlü bir destek noktası. Akabinde aşağıdan geldiğimiz için bize direnç gösterecektir arkadaşlar. Altında olduğumuz için güçlü bir direnç noktası diyebiliriz şu anda oraya. 53.65. Bu 53.65'in üzerine çıkmayı başarırsak aynı zamanda arkadaşlar şurada tepe zirve noktasından aşağı doğru döküldükten sonraki yatay pozisyonu görüyorsunuz. Yani 61.15 ile arkadaşlar aşağıda 53.65 arasındaki bantta yatay bir pozisyona geçmiştik. Zirveden döküldükten sonra arkadaşlar bu yatay pozisyonun olduğu yer 53.65'in üzerine çıkabilirsek eski yatay pozisyonumuza tekrar yeniden dönmeyi başardık diyeceğiz ki zirvemize de yaklaşmış olacağız böylece. Yani bugün paylaşmış olduğu kap haberi yarın azıcık bir heyecan verirse tahtaya arkadaşlar 50 lira 30 kuruşun üzerine çıkma çabası göstereceğiz yarın Alves kabloda arkadaşlar.
Hayırlısı olsun, bakalım, bekleyip yarın göreceğiz. Bu gelen kap haberini yukarı doğru dediğim gibi bir üfürük arkadaşlar pozitif fiyatlamayı başarabilirse 50 lira 53.65'in üzerine çıkmayı başarabilirse dediğim gibi yatay pozisyonumuza yukarıdaki tekrar döneceğiz arkadaşlar ve ondan sonra zirveye gözümüzü çeviririz. Gerçekten kap haberleriyle ve sürekli yapmış olduğu yeni iş anlaşmalarıyla birlikte iyi performans gösteriyor diyebiliriz Alves Kablo'ya. Hayırlısı, yarın bekleyip görelim son gelen kap haberini yukarı doğru iyi fiyatlamayı başarabilecek mi? Hani böyle çok önemli bir haber gibi görünmese de arkadaşlar tesisi geziyoruz, harcırah yatırdık falan. Adamlar tahtaya ufaktan heyecan verme çabasında görülüyor. Bu da pozitif diyebiliriz. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım hemen. Odine Solution %8.67 oranında bir yükseliş performansı göstererek o da arkadaşlar tavana yakın bir performans gösterdi. Yatırımcısını heyecanlandırmayı başardı. Son fiyatını 90 lira 25 kuruşa getirerek arkadaşlar zirvesine yaklaştı. Daha önceki videolarda falan da konuşmuştuk. Bizim buradaki hedefimiz arkadaşlar şu 77.40'ın üzerinde kalmayı başarmaktı. Şurada aşağıdan yukarı doğru yatay bir yükselen trend içerisindeyken 77.40'ın üzerinde kalmayı başarabilirsek arkadaşlar zaten zirveye yaklaşmış oluyoruz. Yani önemli olan 77.40. Şuradaki gelen kötü bilançonun etkisinden kurtulmuş olmak önemli olan demiştik. Şurada taban yiyerek aşağı doğru inmiştik arkadaşlar. Öncelikle hedefimiz 77.40'ın üzerine atmayı başarabilirsek 84 85 değil de artık gözümüzü zirveye çevirebiliriz arkadaşlar diye konuşmuştum. Çünkü zirvemize çok yaklaşıyoruz diye konuşmuştuk. Şu anda bakıldığında arkadaşlar 84-85'in de üzerine çıkmayı başardı ve zirvemize artık çok yakınız arkadaşlar. Burada bakıldığında gayet iyi performans gösteriyor diyebiliriz Odine Solution için. Şuradaki yükselen trendi görüyorsunuz. Arasında yükselişini sürdürürken iyi bir ekstra performans göstererek bunun üzerine çıkmayı başardı. Yarın ufaktan bir düzeltme hareketi belki gelebilir. O zaman arkadaşlar hem şu yükselen trendin üzerinde kalabilirsek süper olur. Çünkü burayı artık ikinci bir kanal için yukarıya attık. Orada kalmayı başarmak bizim için önemli yani açıkçası. Hem yükselen trendin üzerinde kalmak hem de 84-85'in arkadaşlar şu yatay çizginin hem de üzerinde kalmayı başarmak yarın önemli olacak. Yani yarın biz arkadaşlar, çünkü buradan dip noktasını görüyorsunuz, 74.40'tan arkadaşlar 90 liraya kadar çıkması iyi bir performans. Fakat bu kadar mesafe yaptıktan sonra, bu kadar para basıldıktan sonra ufaktan düzeltme hareketi, kar satışı gelebilir. O yüzden dediğim gibi yani bizim öncelikle hedefimiz arkadaşlar burada 84 lira 85 kuruşun üstünde kalmayı başarmak olacak yarın Odine Solution'da arkadaşlar. Aynı zamanda şu yükselen trend çizgisinin de üzerinde kalmayı becerebilirsek eğer, bundan sonraki hedefimiz arkadaşlar yani Perşembe Cuma günü arkadaşlar zirveyi tazelemeye koşabiliriz arkadaşlar. Evet.
Şimdi diğer kağıdımıza geçelim. Altınay Savunma %5.55 oranla bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 78 liraya getirdi arkadaşlar. Gayet iyi performans gösterdi diyebiliriz. Şimdi burada Altınay Savunma'da bir önceki videoda ne konuşmuştuk? 73.55'in oraya kadar geldi, aşağı dip noktasına dayanmıştı. Açılışla birlikte buradan yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Burası bizim için bir destek nokta, yani güçlü bir destek demiştik. Çünkü daha öncesinde bir destek bulmuştuk arkadaşlar. Ve öncesinde şurada görüyorsunuz çok güçlü bir destek bulup yukarı doğru güçlü bir tepki almıştık aynı noktadan arkadaşlar. O yüzden burası bizim için çok güçlü bir destek noktası. Tekrar yeniden şurada yukarı hareket alırken boşluk vermişti. Büyük bir bu boşluğu almak için bir kez daha aynı destek noktasına inmişti. Açılışla birlikte buradan tepki bulup yukarı doğru zıplamamız gerekiyor arkadaşlar diye konuşmuştuk. Gerçekten çok iyi bir tepki verdi arkadaşlar. Yukarıdaki 77-75 seviyesinin bir üfürük üstündeyiz. Artık yarınki hedefimiz buranın üstünde kalmak. Yani 77-75'in üzerinde tutunmayı başarmak olacak arkadaşlar. Daha öncesinde bakın şurada yatay hareketlilik göstermişti o çizgi üzerinde uzunca zaman. Fakat tutunamayıp aşağı doğru baskıyı yemiştik. Şimdi bir kez daha arkadaşlar bu nokta şurada da test edip aşağı geri çekilmişti ki maalesef şu boşluğu almak üzere inmişti arkadaşlar. Şimdi yarınki hedefimiz bu olacak. 77-75'in üstünde kalma mücadelesi vereceğiz arkadaşlar. Yukarı doğru bir nefes tepki alabilirsek de ekstradan pozitif güzel olabilir diyebilirim. 73-55 civarı dediğim gibi dip noktası olarak görülüyordu. 68-45 eğer buradan aşağı kırmış olsaydı 68-45 benim için de böyle bir kademe alım fırsatı olabilirdi açıkçası ama herkes için tabi içeride kalan arkadaşlar için öncelikli hedef yukarı doğru tepki bulmasıydı. Gerçekten tam bulunduğu noktadan yukarı tepkiyi bulmayı başardık arkadaşlar. Yarınki hedefimiz 77-75'in üstünde kalma mücadelesi olacak arkadaşlar Altınay Savunma'da. Yani bu şirket kötü bir şirket değil. Daha öncesinde de defalarca kez söyledim. Aselsan'la ortak çalışmaları olan bir şirket arkadaşlar. Ar-Ge çalışmalarına çok önem verdiği için devletin de destekleyebileceği savunma sanayilerini devlet destekliyor biliyorsunuz. Ar-Ge çalışması olan şirketleri. Bakalım sabırlı olup bekleyeceğiz. Yani Perşembe ve Cuma günü, yani yarın 77-75'in üzerinde kalabilirsek Perşembe ve Cuma günü yukarı doğru tepki alabiliriz arkadaşlar. Moody's'in kredi derecelendirme notu açıklanacak Cuma günü akşam. Öncesinden fiyatlanırsa biz de Perşembe Cuma 84'e doğru hareket alma çabasına gireceğiz Altınay Savunma'da. Onur Yüksek Teknoloji'ye baktığımızda %4,5 oranında bir yükseliş performansı gösterdi arkadaşlar. Son fiyatını 69 lira 65 kuruşa getirdi Onur Yüksek Teknoloji de arkadaşlar. Şurada Onur Yüksek Teknoloji'nin grafiğine baktığımızda Dip noktası, tepe noktası ve dip noktası arasında gidip geliyor arkadaşlar. Şöyle kalemle de ufaktan bir çizgi oyunu yapalım şurada. Tepe noktasından dibe vurdu. Dipten arkadaşlar yukarıyı ziyaret etti. Bir kez daha dibe vurdu ve bir kez daha tepeye vurduk. İğneyle orada kaldık arkadaşlar. Şöyle bakıldığında iki kez arkadaşlar 3 kez şu tepe noktasını test etmişiz. 2 kez de dip noktasını test etmişiz arkadaşlar. Onur Yüksek Teknoloji'de. Şimdi bakıldığında 70 lira 20 kuruşun hemen altındayız arkadaşlar. Şöyle şuraya bir şey atalım, bir fiyat etiketi katalım arkadaşlar. Evet, şöyle şurası arkadaşlar 72 lira 25 kuruş. Şimdi burası bizim için bir direnç noktası. Çünkü şurada arkadaşlar çok güçlü bir destek bulduğumuz noktaydı. Buradan gerçekten yukarı doğru güçlü bir hamle yapmıştık. Akabinde şurada altına düştüğümüzde direnç gösterdi. Bir kez daha direnç gösterdi. Bir kez daha direnç gösterdi. Şurada da üçledik arkadaşlar. Eski destek noktamız altına düştüğümüzde güçlü destek noktası bize güçlü direnç noktası haline geldi arkadaşlar. Yukarıda 72.25'in üzerine kırma çabası veriyoruz. Mücadelesi veriyoruz. Aşağıda 66.55 civarında arkadaşlar. Son kalemiz, son destek noktamız olarak görülüyor. Yukarı doğru iğne atmış olsa da 70 lira 20 kuruşun da arkadaşlar altına inmişiz hemen. Yarınki hedefimiz burayı tekrar yeniden yukarı atmak olacak. Eğer burayı yukarı doğru yürüyebilirsek arkadaşlar 72.25'i bir kez daha test etmeye çalışacağız. Bizim buradaki öncelikle hedefimiz şu 72.25'ten kurtulmak olacak arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz 1, 2, 3 kez buraya doğru hamle yapsa da 72.25'in üstüne çıkmayı başaramamışız. Yukarıda 72, aşağıda destek noktası olarak 66.55 var. Dediğim gibi yarın yatay hareketini sürdürme ihtimali olabilir. Borsa İstanbul'da genellikle çarşamba günleri yatay bir hareketlilik, yatay bir performans gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu da yatay bir performans gösterebilir. İnşallah şöyle ufaktan yukarı doğru performans gösteririz. Hedefimiz 72.25'i kırmaya çalışmak olacak. Eğer yarın yatay hareketlilik gösterirse Perşembe ve Cuma günü burayı kırıp yukarı doğru atma çabasında olacağız Onur Yüksek Teknoloji'de arkadaşlar. Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil, tamamen kendi kişisel fikirlerimden ibarettir. Herkes kendi portföyünden, kendi parasından, kendi hareketlerinden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.